Evet arkadaşlar, şu an bir duyuru yapacağım. Ee, kanalı tamamen bıraktım. Ee, yeni kanal açarım. Ee, başlarsam da artık. Bu kanalı isteyenler Skype'ye veya Face'e gelirlerse sevinirim. Ee, zaten onlar da biliyorlardır. Face Yasin Öncü, Skype'de zaten yazdım Yasin P P bir. Öyle yani. Ee, bir de bazı şeylerden bahsedeceğim. Hemen bahsedeyim. Şimdi ee, benim içim rahat değildi yani, bot falan atmadım. Sakın öyle bir şey yapmam zaten hayatım boyunca. Şimdi mini karpuzcuktan bahsedeyim hemen. Ee, o videolarını kimsenin izlemiyor ama kimsenin izlemiyor. Hemen like, yok şöyle helal süpersin falan. Hatta kendi ifşasında kendi gözümün önünde yaptı. E, Demli oyuncu e, adamdır. E, diyor ki bir gün önce dedi ki süpersin falan dedi. E, dışarıda biz şimdi oturduk konuşuyoruz, diyor ki herkese like falan atıyorum, o yüzden like alıyorum falan dedi. Sonra işte ben de dedim e, Demli oyuncunun hiç videosunu izledin mi? Onların videosunu hiç izliyor mu dedim. Yok diyor, ne izleyeyim falan dedi. Öyle bir konu açıldı işte. Ondan sonra da diğer günde tuttu, diyor ki kanka izliyorum valla falan diyor. Yalan yani, ben inanmıyorum. Ee, YouTube'da göt yalayarak gelişiliyor, yoksa gelişilmiyor. Ee, başka bir şekilde gelişilmiyor yani. Şahsen öyle. Milletin yorum videolarına like, helal, süpersin gibisinden yazacaksın. Mesela önceki Dit Gamers kanalım yedi sekiz aydır duruyordu. Yani yedi sekiz aydır vardı. Hep video atıyordum. Hiç durmuyordum. Günde sekiz video attığım bile oluyordu. Ee, iki yüz abone oldum yedi yedi buçuk ayda. E neden? Göt yalamadım abi onunla. İbrahim mesela kendine hiç şey yediremez. Şeyi. Hmm, e, ben onu geçtiğimde mesela o hiç kendine yediremez. Başka kime örnek verebilirim mesela? Neyse, daha fazla örnek vermeyeyim. İşte böyle yani, YouTube ortamında böyle saçma bir şeydi. Ee, bu deneyimleri yaşamam benim için kötü oldu. Keşke normal gamer olarak kalsaydım, oyun oynayarak kalsaydım. Bu yeni telefon gelmeseydi keşke. Ee, normal oyun oynasaydım, video çekmeseydim. Önceki telefonum S üç mini'ydi, daha iyiydi lan. Neyse, e, bu videodan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.